Komşuya gittik. Harika bir kahve içiyoruz. Türk kahvesi. İçtik içtik. Aa, elimizden kaydı, fincan döküldü.
<laughs> Titiz bir ev sahibiyseniz bittiniz, bittiniz.
Neyse. Bir... Hani ay olsun Neriman Hanım ne önemi var deriz ama içimiz içimizi yer.
Sorun yok, sorun yok der ama içi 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 yer, kesin yiyordur. <laughs> Yemez mi?
Yer. Ama bir püf noktası var.
Yer.
Onu bilirsek yemeyecek içimiz içimizi.
Bir daha öyle bir misafiri davet etmemek için elinizden geleni de yapın bence. <laughs> Bu püf noktasını kullanın.
Ya da püf noktasını kullanalım. Neriman Hanım'a yazık olmasın. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Lekeyi soğuk suyla ıslatacağız. Sonra da birkaç damla gliserin damlatıp çitileyeceğiz.
Böylelikle eğer evinize gelen sakar misafirleriniz varsa ya da çocuklarınız çok yaramazsa dökülebilme ihtimaline karşısında evde mutlaka bir gliserin bulunduracağız.
En azından içiniz rahat olacak. Neriman Hanım da yine gelsin. Sorun değil. <laughs>